Bir insan bir insana inandığı zaman onu tartmıştır, ölçmüştür, kokusunu almıştır, yalan söylemediğini kendi sinesine yedirdikten sonra ona iltifat eder, ona hürmet eder ve mukabil ondan hürmet görür. Onun için şüpheli olanlara tekme vururlar. Bir gün meşhur Hazreti Adviye, biliyorsunuz kadın velilerin en büyüğü. Hasan-ı Basri ile bunlar ahbap idiler. Bir gün gidiyorlar böyle Kabe'ye doğru Hasan-ı Basri ile hacca gidecekler. Yürüyerek gidiyorlar bunlar. Sanki buradan şey, Tekke mahallesine gidiyorlar. Hasan-ı Basri demiş ki, Adviye demiş. Hazreti Adviye'nin yetmiş sekiz yaşına kadar yaşamıştır. Yüzünün, bu kitaplar yazıyor, yüzünün teni hiçbir kırışıklık olmamış, Cenab-ı Allah on dört yaşındaki kadın yüzünü vermiş ona. O öyle bir kadını, mübarek bir kadınmış. Adviye demiş, ben diyor seni çok seviyorum demiş. Benle evlen demiş. Adviye demiş ki, ben demiş yaşlandım artık demiş. Hasan demiş yaşlandım. Benden daha güzel, benden kırk yaş daha genç benim bir kız kardeşim var. Onu sana vereyim demiş. Onu al demiş. Arkadan geliyor demiş. Hasan-ı Basri arkaya döndüğü gibi Hasan-ı Basri'ye Adviye bir tokat indirmiş. Ulan seni yalancı veli demiş. Halbuki kardeşi yok Adviye'nin. Hani demiş beni seviyordun. Daha gencini dedim de döndün o tarafa. Onun için insan <clears throat> ben secde ediyorum, oruç tutuyorum, falancı oruç tutmuyor, secde etmiyor diye insan insanı kınaması. İslam'da kınamak yoktur. Allah'a havale etmek vardır. Sana bir zulüm gelirse Cenab-ı Allah'a havale ediyorum ya ilahi. Çünkü bir insan bir insana kızar, ona mukabele gösterirse kendinde tecelli eden kadere itiraz eder. Allah'a bırakırsa Allah kaderi bile değiştirir. Sen değiştiremezsin. Zaman içinde zaman vardır efendiler. Zaman içinde zaman vardır. Bunu akla dökmek güçtür.
Israrla söylüyorum, benim aklıma onu kurşun eritip de kulağa döker gibi döktüler. Ve ondan söylüyorum. İnanın, inanın vardır böyle şeyler. Böyle şeyler vardır. Tevrat'ta ve Kur'an'da dünya yedi günde yaratıldı der. Bu da bizim aklımıza sokmak için genişletilmiş bir tariftir. Yoksa kün lafzıyla hepsi yaratılmıştır. Kafamıza girmeyeceği için yedi güne onu Tevrat yazar yedi günde halk etmiştir. Çünkü İslam dininde bir kaide vardır. El emru izâ dâkettesi'a vettesi'a dâk. Mesele ne kadar karal, kar, daralırsa o kadar genişler. Ne kadar genişlerse o kadar daralır. Leblebi gibi olur, demir leblebi gibi. Mesela şu ziya, güneş ziyası ve elektrik. Bunlar fende sabittir. Saniyede, yani hı dediğiniz zaman üç yüz bin kilometre süratle gider. üç yüz bin kilometre. Buradan tık dediğiniz zaman Amerika'da tık. üç yüz bin kilometresi. Bunların hareketini biz göremeyiz. Devamlı olduğunu zannederiz. Böyle pır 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 üç yüz bin kilometre süratle gidiyor. Ses öyle değildir. Saniyede üç yüz elli iki metre gider ses. Buradan bağırdı mı üç yüz elli metre. Saniyede höp dedi mi üç yüz elli iki metre gider. Gök gürlediği zaman şimşek evvelce düşmüştür. Şimşeği hemen görürsünüz çünkü üç yüz bin kilometre ziya şey ettiği için bir müddet sonra da gürültüsü kulağınıza gelir. İnsanların en doğru idraki o halde gözle değildir, kulakladır. Kulak görmeden afdaldır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Es-Semi'ül Basir diyor. Semi'yi evvel almış, Basir'i sonradan getirmiştir. Peygamberler arasında görmeyen, ama olanlar vardı. Fakat sağır olanlar yoktu. Görmede ışığa ihtiyaç var. Karanlıkta görme yoktur. Tek taraflıdır. Fakat işitmede ışığa ihtiyaç vardır ve her taraftan duyarsınız.
Onun için ayeti kerimede ya Habibim sana bakıyorlar fakat seni göremiyorlar ayeti vardır. Musa'nın len terani, beni göremezsin. Len yerani, ben görünmem diyor. O halde onu görmek hassamız yoktur. Ancak o hassa bize verildiği zaman görebiliriz. Fotoğrafa film çekersiniz. Film çekilir. Fakat görünmez. Karanlık odada kırmızı ziyanın altında açarsın, görünmez. Banyoya sokarsın. Banyoda böyle sallaya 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 bir de bakarsın fotoğraf ortaya çıkar. İnsanlar da ölüm hududundan geçtikten sonra cennet banyosuna girdikleri zaman bunu görebilirler. Nedir o cennet banyosu? Vucuhun yevme izin nazıratın ila rabbiha nazıra. Alnı temiz olarak kollarını sallaya sallaya dünyada ulan ne insandı, ne yalan söyledi, aza kanaat etti, kimsenin peşinden koşmadı, baklava yemedi ama peynir ekmekle ömrünü şey etti, geçti. Ve ahirette de bu insanlar vucuhun yevme izin nazıratin ila rabbiha nazıra. Onun için aziz cemaat, Allah izzet perdesi arkasında gizlidir. Ayettir bu. Demek onu görmek hassamız yoktur bu dünyada demek. Halbuki o dünyada her an görünmektedir. Fakat bizim onu görmek hassasına malik değiliz demektir. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görme kabiliyeti yoktur. Yanlış anlamayın. Allah bütün şiddetiyle ortadadır. Ben bir gizli hazineydim, görünmek için kainatı yarattım. Allah insandan gizlenmemiştir. Bizde onu görmek kabiliyeti yok.